Ne derse desinler be, ben hayatı yaşayarak anladım. Hep hayatla savaştım. Sadece kendimi yendim. En sert fırtınalara göğüs gerdim. Kimilerine basamak, kimilerine merdiven, kimilerine destek oldum. Acıyan neresi çok iyi bilirim. Haksızlık duvarına yaslanmadım. Yüreğimin yettiği kadar kendimden verdim. İsteyerek, bilerek. Yalnızlığım bile kalabalıktı. Yaşadıklarım üstüme geldi. Duvarların değil, sevdiklerimin altında kaldım. Aldıklarım için değil, verdiklerim için sorgulandım. En büyük hatalar için bile bir özrü kabul ettim de doğrular görülmedi. Ses de çıkarmadım. İnsanın elinde olmuyor bazen. Verdin mi elini hayat denilene, götürüyor işte bilinmezlere. Avucuna alıyor yüreğini, sıktıkça acıtıyor, pişman ediyor yaşadığına. Kalkmak istiyorsun da yaşadıkların ağırlaşıyor, kalkamıyorsun yerinden. Geç kalmışlıklar var ya, içini acıtıyor insanın. Pişmanlıklar ruhunu öldürüyor.
Siz benim kime küstüğümü nereden bileceksiniz? Siz benim kime küstüğümü nereden bileceksiniz? Siz benim kime küstüğümü nereden bileceksiniz? Siz benim kime küstüğümü nereden bileceksiniz?